Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfas hissemizle beraberiz. Arkadaşlar bilançosu gelmiş bulunmakta. 2023'ün 9. ayının bir sene öncekine göre artış miktarlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten muazzam artışlar var. Hakkını vermiş bulunmakta. Zaten hissenin fiyatı da birkaç ay önce nasıl nerelerden nerelere geldiğini sizler de biliyorsunuzdur. Alfas takipçisiyseniz. Burada sadece sıkıntılı olan şey finansal borçlarının %28 oranında artması bulunuyor. Bunu da çok da fazla göz ardı, yani pardon, çok da gözümüze takılmıyor gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Bu kadar güzel gelen bir bilançoda şuna çok takılmazdım ben şahsen. Öz kaynaklar, dönen duran varlıkların artışı da bu şekilde. Grafiğe bakalım. Arkadaşlar sabah saatlerinde açıkladığı için Alfas'a bir saldırı gibi bir şey oldu. Sonrasında 166.8'lere kadar gelmiş bulunmakta. Ve her güzel gelen bilanço bu kadar arkadaşlar, hani yükseklerde kalamıyor. Tekrardan bunun ekmeğini yiyen kişiler ta ki 128.8'lere kadar getirdi. Sonrasında tekrardan bir hareketlenme, 135'lere kadar gelen bir hareket. Aslında tekrardan bir pay alma işlemi. Sonrasında tekrardan satıcılı mumlar devreye girmiş ve şu hale gelmiş bulunmakta. Çok da fazla bir şey diyemeyeceğim. Bu bilançosu tekrardan bu fiyatı oynatır mı bilemiyorum. Destek olarak en basitinden 126 ve 125.4'ler geliyor arkadaşlar. Buralara dikkat etmekte fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı